Tüm dünya yalnız bırakılan Ukrayna'nın direnişinin yanında. Putin'in operasyon kisvesi adı altında başlattığı işgal girişimi biraz adalet duygusu olan herkesin tepkisini çekti. Bu duyguyu paylaşanlar arasında Rus vatandaşlar da var elbette. Ancak Kremlin o çığlığa kulak tıkamakta kararlı. Kararlı tutumunun ispatı ise ilk günden bu yana gözaltına alınanların sayısının üç bini aşmış olması.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişimine tüm dünyadan tepkiler çığ gibi büyüyor. Moskova ise eylemlere geçit vermemekte ısrarlı. Savaş karşıtı gösteriler Avrupa başta olmak üzere dünyanın neredeyse tüm başkentlerine yayıldı. Göstericiler Ukrayna ile tek yürek oldu, Kiev'in direnişine destek çıktı. O gösterilerden biri de İstanbul'daydı. Yakınları Ukrayna'da olanlar eylemde duygusal anlarda yaşadı.
Tüm dünya birleşerek bu gözü dönmüş canavarı durdurmanın yolu bir an önce bulunmalıdır.
Putin'e sadece dışarıdan tepki gelmiyor. Yalnızca dört günde dört binin üzerinde askerin hayatını kaybetmesi Rusları da isyan ettirdi. Sokaklara dökülen göstericilere müdahale yine benzerdi. Moskova'nın kararına karşı çıkan protestocuların kaderi güvenlik güçleri tarafından gözaltına alınmak oldu. İşgal saldırısının başlangıcından bu yana eylemlere katıldığı için gözaltına alınanlar üç bini aştı.